Doğru arka sırtı oturuyor, öne de ön yola bakıyor binamızın önü.
Tamam, cepheyi göster.
Şu şekilde bak, gören oluyorsa buradan. Bak şurası ağaç, şurası ağaçlandırdım şöyle binanın cephesi, şu arka cephe, şu ön cephe hocam.
Tamam işte bak arsa çuvalı orada.
Gördünüz. Binayı şöyle tutturduk. Dayım da diyor ki şunu şöyle koyalım diyor şuraya.
O zaman arsa hep kaybolup gidiyor.
Abi ben müsaade istiyorum.
Geniş tarafa.
Ben fikrimi sundum.
Arsa kaybolmaz.
Arsa aynı otursun.
Davut abi sen şu
Buna bir şey demiyoruz abi. Allah razı olsun.
Bizim de böyle
fikirden açık Davut abi.
Ben bak şunu söyleyeyim. O durumda silah konusu gündeme gelir.
bizim de böyle çalışan
Süleyman'ın evi, Demircigil'in Süleyman'ın evi, Kürükgil'in evi, oradan Duymaz'ın evi, Kenan'ın evi silah patırtısına sakatlık doğarsa ölüş kadar beddua duyarsınız. Başka bir şey demiyorum ben.
Abi ona zaten hep fikiriz.
Ha, onu deyivereyim.
Onda kesinlikle karşı değil.
Çünkü aldı adam silahı. Tuttu bu yana kime gidiyor? Aşağı mı tuttu, yukarı mı tuttu, Süleyman'a mı gidiyor, Kürükgil'e mi gidiyor, Kenan'a mı gidiyor? Ama döndü, atıyor şu deresini aşağı. Ne yanına giderse gitsin, doğru mu efendim? Döndü bizim harmana doğru.
Salakaya Davut.
Bataklık
o dediğin mantıklı, doğru.
Başköy'de sinsi oynadılar vallahi, adamların ellerinde silah böyle. Nereye gittiği belirsiz.
Beddua alırsınız diyorum bak.
Ya haklısın Davut abi, onda haklısın.
Keşke yapmasalardı, olmasaydı. Ben de derim, ben de beddua derim. Niye? Şu deresini aşağı gitsin, yazı aşağı gitsin. Bizim bataklık var o yan tarafta mercimekin altından. O yana doğru gitsin, var mı o yana? Bir Davut var.
Nereye giderse gitsin diye.
Ha.
Ya şimdi binanın yönüne göre bir silah atıyorlar. Ne oluyor?
Bak senin, bak sen öyle oturursan, bina öyle olursa senden buna doğru gelir mermi. Senin arkana gitmez, Derköy tarafına gitmez.
Şimdi başka yerlerde bunu şöyle yapıyorlar. Silah atanlara silah yeri yapıyorlar şurada. Herkes silahı orada taşıyor.
Ya abi duyamıyorsun, ben de gidiyorum oralara da adamı yanaştırıyorum. Adam oturuyor, yerden kaldırıyor amına koyayım, ne yapacağım? Hiçbir şey diyemiyorum.
Da kullanışlı oluyor. Ona göre karar verelim
Buna bir ikinci fikir
Ya
en güzelini.
olsun.
şey çalışma, lojman tarafa neye vereceksin?
Tamam zaten oraya koyacağım.
Dediğimi anladıysan.
O köşeye koyacağım dayı. Ben senin yanına.
Ha, aşağıyı işgal etmeyecek bina, önlüğü. Şu halki önünü işgal etmeyecek.
Ama işte o genişliği buraya tutar mı? O var işte.
Tutuyor.
İşte buna da bakalım biz projelerinden.
Bakacağım, hayali konuşmaya gerek yok ki ben kafamda bir canlandırdım.
Ona göre karar veririz yine. Kendimiz tam toplantı yaparız.
Herkesin bir şeyi canlandırması olur. Becerisi olur, yapısı olur.
Bizim projemizde bir dakika dayı bir anlatayım ben de sonra tartışırız yine kendi aramızda. Projemizde bizim binamızın yeni aşağı bakıyor. Dereköy'e doğru oturuyor. Öne de bakıyor. Köye doğru.
Tamam.
Yola doğru bakıyor binamız. Toplam 390 metrekare oturma alanı var binanın tabanda. İki tane salonu var büyük. Birisi bayanlara, birisi erkeklere salon yaptık. Arka tarafında iki tane yemekhane girişleri var. Yemekhane yemek dağıtmak için. Gerekli zaman salonlara oturup bayanlara oturabilecek, toplantı yapacağı, Kur'an okuyacak yer yaptık buraya. Ayrıca de binanın altına biz yarım bodrum girdik. Maliyetten biraz kurtaralım diye. Oraya da depo yaptık. Yine belki otopark diye kullanabiliriz. Dayım o mantığı doğru.
Tam yapalım, bir kere olur kardeşim. Ha, bir kere yapalım.
Belki o depoyu otoparka çevirip en az oraya bir 15-20 araba belki sokabiliriz.
Tam olsun. 40 araba olur, bilemezsin.
Aynen.
Tam olsun.
Toplam projemizin de uzunluğu 19 metre 21 metre uzunluğunda.
Evet.
Önde geniş 2,5 metrelik balkon koyduk. Aynı camilerde oluyor, merkez camilerde falan mesela böyle oturabileceği milletin oturup sohbet edeceği, şey yapacağı. Öyle bir sedir yaparsın.
Sinsini seyredebilecek, oynayanı seyredebilecek, boydan boya balkon olur.
Sinsini seyredebileceği. Aynen. Taban üstü kapalı, öne de balkon yaptık.
Ayrıca parselin etrafında kamelya koyabileceğimiz, sedir koyabileceğimiz, oturma bank yapacağımız, çocuk oyun alanı koyabileceğimiz yerler var. Yani bayağı büyük zaten. Parsel toplam 2100 metrekareydi hatırladığım kadarıyla.
Öyle.
300-400 metresi şeye çıkıyor, eve çıkıyor. Toplam 1500 metrekare yer kalıyor
1,5 kilometre boş alan kalıyor. 1500 metrekare.
Buraya gerekirse düğünlerde araba çekilir. Hani burayı kullanmadığın zaman mesela camiye bayrama gelirsin, burayı kullanmazsın bayramda araba parkı yaparsın, açık alan. Ya da gerekirse ne bileyim çocukların oynayacağı yer yaparsın. Halı saha koy küçük kenarına illa yapacaksan. Kale koy, çocuklar oyun oynayabilir. Her türlü kullanabilirsiniz burayı yani. Şu an bu şekilde. Ha dayımın dediği gibi bunu yukarıda koyabiliriz şu kenara. O da bir alternatif. Onu da biz çalışalım bir daha baştan bir daha.
Dayı, dayın dediği zaman bu dedikleri oluyor mu?
Bakalım.
Bunlar hepsini yapabilir misin?
Abi dediklerin aşağı doğru dar kalıyor yani. Dar oluyor ama yine sığar.
Değil mi? Şu dediklerin çoğunu yapamazsın yani.
İşte yine Ne kadar kalır ona bakalım biz.
Yapamazsın. Ya şimdi Yeğenim bir çalışma.
Ona bakalım. Aynen bir de ona bakalım.
Bir fikirleşelim. Ben sana ne diyorum?
Dayımın dediği gibi de ona bakalım. Artık yine kendi aramızda bir oylaması oylama yaparız, bir şey yaparız. Ortak bir sonuca varırız sonuçta. Durum öyle olur.
Ya şimdi iki proje üzerinden çalışılır, oylamaya sunulur. Hangisi kabul görürse o proje geçer. Bunun şeyi yok.
Diyelim ki 50 araba şeyden toprak getireceğiz diyorsun. Evet devlet getirecek. Atıyorum işte Başköy'den mercimek gidelim. Yarım koğuş koydum diyorsun. Doğru mu? Bunu tam koğuş yaparsın o toprağın üstüne
Altı yarım İşte niye oraya yarım boş koyduk? Harfiyattan dolayı. Orası boşluk kalacak ya. Oraya veririz malzemeyle.
Nakliye olacak. 9 metre verdiysen yarım koğuşu 18 metreye çıkarsın. 9 metrenin toprağını ön tarafa yuvarsın. Bunu kökenini yap.
Arka tarafta yani kottan aldığımız yere sığınak yaparız dayımın dediği gibi. Yandan bir şey yaparız. Ama biraz tabii maliyeti arttıracak biraz daha.
Allah evlerinizi zayi etmesin.
Başlayın da Allah'ın izniyle bu işte yürür.
Bu hafta inşallah nasip olursa Ankara'ya gideceğiz. Büyükşehir'e yardım almak için. Olmazsa bundan yardım alırız projeye göre. Diğer projeye göre de yine işleme devam ederiz.
Bir şey daha söyleyeyim. Bizde bir usul var. Kedi kundağı gibi. Cami yap, yemekhane yap, oda yap. Ne bu ya?
Şimdi Bir kere olsun, büyük olsun.
Kedi kundağı ya bir kere yap. 50 sene
O zaman da öyle kafa çalışıyor. Şimdi gençlerin daha iyi bir kafa çalışıyor.
Kabul etmiyor, söyledik mi?
Şimdi gençler şöyle kabul ediyor o zamanlar. O zaman kabul etmiyorsa.
Bu çok büyük. Bunun altına kalalım. Ya o zaman öyle şey. Öbür taraf yamalık yamalık. Yamalık yamalık. Ya koltuklar hiç yapmayalım.
Bir tane büyük olsun.
Büyük yapalım.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Hiç kimse Fahrettin kullanmayacak. Hallerin madiyeni ben kullanacağım. Ben bileceğim. Cini ben kullanamam, konuşamam.
Yani ha.
Bunu bilin ya. Herkes köyünü konuşur. Cire git, bizim yarımız kadar cenazede adam yok. Düğüne git, sen gitmiyorsun, yarımız kadar adam yok. Ne olur? Bir sene sonra olsun, 2 sene sonra olsun da büyük olsun bir daha olmaz. Yanlış mı abi, ne diyorsunuz? Biz kullanacağız ya bunu.
Dayı bak toplam iki tane salon var. 112 112 metrekare. Bir tanesi 112 metrekare. Büyük. Bu da büyük. Şu an bu da büyük. Burası kaç metrekare?
Bizim köyü biz kullanacağız. O kendi köyünü bilir.
Buranın yaklaşık katı kadar Salon var yani.
Benim anladığım bildiğim olay yok. Kimse kimseyi kötülemiyor.
Salon yemekhane
Geçmişte la efendim böyle
Aynı salon hem yemekhane hem de salon kullanabileceğiz. Niyet öyle olacak yani. Ayakkabılarımızı çıkaracağız. Yerlerine lambri yapacağız yerlerini. Adam hem oturabilecek hem kitap okuyacak, her şey yapabilecek yani. Çok amaçlı salon olacak orası inşallah.
İlk etapta sadece bayanlara kullanılacak. Erkekler caminin oradan yemekhaneden gelmem değilse ilk önce iki salonun ortasına büyük bir oval kapı koyuyor.
Bayanlar çalışacak.
Bir taraf yemekhane, bir taraf kadınların okuma yeri olarak kullanıyor. Yukarı yemekhane dar geldiği zaman orta kapıyı komple iptal ediyor. Bir taraf düğünlerde yine kapalı orta kapı. Bir taraf bayanlar, bir taraf baylar yemeğini yiyecek. Önünde kınasını yapacak, sinsini yapacak. Bayanlar içeride yakacak kınasını, erkekler dışarıda sinsini oynayacak.
Benim istediğim ne var? Bak hepinize söylüyorum.
Buyurun.
10 yaştan 50 yaşa kadar insanı köye neyle getirir? Benim düşüncem. Çocuk geliyor, top oynamaya yeri yok. Kaldı.
Getiriyoruz onları, getiriyoruz onları getiriyoruz.
Bir.
Başladık yavaş yavaş.
10 yaşından 50 yaşına kadar. Şimdi camide gelmiyorsa kadınlar gider. Cenazeyi neyle sev olsa sevarsın. Biraz yer, biraz yemez, biraz bekler falan filan. Ama düğünde ağırlamak çok önemli. Bize düğün için lazım burası. Benim bildiğim.
Abi biz düğünü burayı da her türlü düğünü savarız diye düşünüyorum ben.
Ben de onu diyorum sana dediğimi anlatabiliyor muyum?
Ha. Anladım.
Benim için cenazede adam yemeden gider, bekler.
Ya bizim için sıkıntı Davut abi neydi biliyor musun? İlk başta bu amaca kalkmamız yemekhaneye şimdi cami mezarlığa gidilmeden caminin önünde millet toplanıyor. Bayanlar içeriye sığmıyor. Hayatta, kaçtıkta araba geliyor. Kadınlar orada.
Ben de görüyorum. Bana tarif etmeyin orayı.
Yani şimdi Ben de rahatsız oluyordum ondan, sen de, sen de rahatsız oluyordun.
ben de görüyorum orayı. Ben Adana'dan gelmedim ki ya.
Davut Dursun bir saniye. Herkes görüyor fakat bak burada herkes görmüyor demek ki. Bak kaç kişi toplandı? Bizim köy bu kadar mı?
Yok.
Demek ki millette böyle bir sıkıntı yok Davut abi. Millet bunu görmek de istemiyor.
Ya şimdi abi böyle
Mesela daha çok kişi bekledim.
abi
Kaç kişi var bizden böyle kadar işte. Bu kadar işte.
Ya sıkıntı nüfusu ne kadar abi?
Mehmet, Abi,
Burada en az 100 kişi olması lazım.
Hayvan kim geliyor? Sen
abi bir söz hakkı daha isteyeyim bak dinle.
Evet abi.
Nerede mercimek kilim?
Sinan.
Okulun bütün dedim tamamı masrafı bana ait. Bahri'yle Davud'a para vermeyeceğim. Kadınlar için okuma yeri yapalım dedi mi? Buyurun işte otur meydan. Ben gördüm ne zaman?
Adam ki buna sen bize parayı ver, biz yapalım.
10 sene Ben vermem dedim. Kirem gücü de bana ait, badana da bana ait. Bir taraf kadınlar yemek yesin, bir tarafından bu oda gibi yapayım, Kur'an okusun dedim mi kardeşim?
Aynen doğru.
Hiç yok.
Ama adamlar diyor ki parayı sen bize ver, biz yapalım.
Para arkadaş girecek mi girecek lan? Olmuyor işte şahidi gören varmış demek. Hemen bunu kaç sene oldu kardeş? Allah için
Ha, 4-5 sene oldu.
En az.
Biz de onu görüyorduk ama şu an bir elimizde
Ben senden erken görmüşüm.
Evet.
Yanlış anlama.
Yok.
Şu var. Ya bizim elimizde imkan yok. Ön geldi.
Ha biz de şimdi derneğe yeni teslim aldık. Bu eksikliği giderelim diye ayağa kalktık.
Ben onun için bak benim çocuklarım köye gitti. Şu an köyde işlerim var.
Bir şeyler yapıyorum işte evde. Ceviz meviz bir şeyler diktim meyve evde. Vallahi zırh şu toplantı için kaldım.
Allah razı olsun abi.
Sağ ol, sağ ol, ben bir şey demiyorum.
Önerilerimi sunayım dedim.
Tamam.
Kabul ederler.
Biz öneriler açığız.
Biz onun için toplandık zaten.
Keresteyi dedim bu şekil yapalım. Belediyeden etfaiye alan tepesinden 2 metre uygun 3 metre doğru mu? 4 metre olmaz.
Ya ön adamı bu önünü diyeyim. Verecekler
Ya vermezse ben alırım. Allah Allah ben alırım.
İsterim, o ayrı olur.
Şimdi benden para isteyeceğim. Ben vereceğim. Bir dakika abi. Benden 2 milyar bekliyorum. Belki 200 verecek. Ha benden öyle ben adam ben alabilir miyim? Görmedim. Ya ne verdim? 200 200.
Allah bereket versin diyeceğim. O da diyeceğim. Nereden?
Vermem ben hayra diyorsun. Geçin gideceğim.
Ha.
Böyle de keserken görecek. La benimki kaldı. Benimkini de kesin diyecek. Belki arkadan bir doda gelir.
Abi inşallah öyle olsa iyi olur.
Bizim bana 2-3 tane var kesilecek.
Ha, yani bak Kamil verdi bana sözündeyse Davut dedi.
Ya kutulara
Kamil verdi bak. Bunu da varmış bak. Kamil dedi ki Kamil günün önünde de bakalım. Davut dediğini düşünüyorsan hemen kavağı kes dedi. Kamil Ceylan da. Benden biter dedi. Bak al adam iki kavak daha çıktı. Siz 60 metreye 500 deseniz 30 milyar lazım. Doğru mu efendim?
Evet.
Neyle yaptınız hesabı? Kim nerede bilmem. Kaç lira
Onu yapmadık dayı doğru. En kötü öyle gider.
500 lira.
O şekilde gider.
30 milyar eder.
Gider.
60 metre kavağı yakalarsa 30 milyar sizin.
İnşallah verir abi.
500 kişi de olsa tutmaz.
Evet.
Burada bu işin uzmanı bir tane mühendise.
Evet.
Bizim köyümüzden bitirmiş de vardır mühendis.
Evet.
İşte daha karşı
Neyse tamam Mehmet konuşuyor ya.
Öyle mi? Ha. O zaman bu işi işin şeklini gözün önüne getirsin.
Erbabını bırak.
Bize şunlar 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 lazım. Bu bina buraya mı olsa daha iyi olur, buraya mı olsa daha iyi olur. Burada bu adamın fikri, ondan sonra da vatandaş der ki eğer göremedi, bilemedi, şey yaparsa yer evet der veyahut ki hayır öyle olmasa böyle ol, aynı şimdiki gibi. Bunu bilen kişi bu işi şey yapması lazım. Bina önde mi olsa, arkada mı olsa falan ve bu
Senin görüşün ne?
arkada şeye göre şöyle arsaya göre yapılabilirse binanın cephesi şöyle, şurada bir yer kalıyor. Orası bir işe yaramayacak arkada olduğu zaman.
Orada, ben de orada şunu aydınlatayım sana dayı bak.
Ön tarafta olduğu zaman
Orayı 30 yapıyorsun. Mimarın biri orayı da 19 yapıyorsun. Doğru mu mimarım? Olur mu? Erkek tarafı.
Yaparsan olur.
Niye? Erkek tarafını 30 yaparsın, kadın tarafını 20 yaparsın.
şuraya getirsin.
Ama şöyle olsa ne olur? Adam ev yeri bulamamış, girip çıkamıyor, yolun üstüne köprü gibi yapmış, evin üstüne koymuş.
Cephesi şöyle O zaman buraya olacağına göre bu böyle. O zaman bina şöyle arka tarafta olsa
Öyle bir şey yapmasalar olur.
Yani siz bilirsiniz.
Altına araba
Ben bilmem yani. Siz bilirsiniz abi. Siz daha iyi biliyorsunuz. Ben bir şey diyemem. Ben geleceği öyle görüyorum. Sen de öyle görüyorsan ona da saygımız olur.
Gittikçe her şey değişiyor.
Değişiyor.
Ha, icabında Araba parkuru şuradan ön taraf şey
Komple araba parkı.
para arabada şey binada burada olsa olur şu köşeye ne yapılacak?
Hiçbir şey yapılmaz.
Buraya
Çocuk parkı, çocuk parkı, çocuk parkı.
Ya sen anlatamıyorum kardeşim.
Oradaki lojmanı şu an
Beri tarafı 30'a çekin diyorum, orayı 20'de tutuyorum. İşte mimar burada olmaz mı kardeşim? Öğretmenlerin kaldığı yer, lojmanın olduğu yeri 30 yapacağım.
Tamam.
Seydaligil tarafında 19 yapacağım.
Bina oraya buluyor.
Ne?
Orayı yaparsan öyle olur diyor dayım yani.
O boşluğu ölüyor diyorsunuz ya, boşluğu öldürmemek için diyorum.
Oraya koyarsan.